Peki gerçekten elektrik nedir? Elektrik en basit tanımıyla elektrik yükünün bir noktadan diğerine akışı olarak tarif edilebilir. Ancak bu yük nereden gelmektedir, nereye doğru ve nasıl akmaktadır? Bu tür soruları açıklayabilmek için konuya biraz daha yakından bakmamız gerekiyor. Aslında elektriği açıklayabilmek için maddenin en küçük yapı taşı olan atom seviyesinden daha küçük parçacıklar seviyesine kadar inmemiz gerekiyor. Bir atom, üç çeşit parçacığın çeşitli kombinasyonlarından oluşur. Bunlar proton, elektron ve nötrondur. Her atomun merkezinde proton ve nötronların bulunduğu bir çekirdek vardır. Bunun çevresinde ise yörüngelerde dönen elektronlar bulunur. Nötronlar adından da anlaşılacağı gibi nötr elektrik yüküne sahiptir. Protonlar pozitif elektrik yüküne sahiptirler. Elektronlarsa negatif elektrik yüküne sahiptir. Her atomun çekirdeğinde en az bir proton bulunmak zorundadır. Bir atomun çekirdeğindeki proton sayısı, o atomun hangi kimyasal elementin atomu olduğunu belirler. Örneğin hidrojen atomunun çekirdeğinde bir proton bulunur. Bu sayı bor atomunda beş, bakırda ise yirmi dokuzdur. Bir atomun çekirdeğindeki proton sayısı o atomun atom numarasını verir. Normalde bir atomda bulunan elektron sayısıyla proton sayısı aynıdır. Bu nedenle normal durumda atomlar nötr elektrik yüküne sahiptir. Ancak atomların bu nötr durumları kolayca değiştirilebilir. Atomlar çeşitli şekilde uyarılarak elektron kaybetmeleri ya da almaları sağlanarak elektriksel yükleri değiştirilebilir. Bir atom dışarıdan elektron aldığında elektron sayısı proton sayısından fazla olacağından negatif elektrik yüküne sahip olur. Bir atom elektron kaybederse bu kez de proton sayısı atomdaki elektron sayısından fazla olacağından pozitif elektrik yüküne sahip olur. Atomdaki elektronlar çekirdeğe çekim gücüyle bağlıdır.
Atomun çevresinde dönen elektronlardan en içteki elektronlar atom çekirdeğine daha kuvvetli bir çekim gücüyle bağlıyken en dış yörüngedeki elektronlarsa daha az bir güçle çekirdeğe bağlıdırlar. Bu nedenle en dış yörüngedeki bir elektronu bu atomun yörüngesinden çıkarmak ve serbest bırakmak daha kolaydır. Bir atomun en dış yörüngesinde dönen elektronlara valans elektron adı verilir. Bir dış etkiyle yörüngesinden çıkan ve serbest kalan elektronlar taşıdıkları elektrik yükünün de hareket etmesine neden olurlar. Elektrik yükünün hareketi de elektriği oluşturur. Şimdi bu olayın bir bakır kabloda olduğunu düşünelim. Bu kabloda bulunan bütün atomlar bakır atomudur. Kabloda bir atomdan elektrostatik güç yardımıyla bir valans elektronu koparttığımızda, bu elektron atomlar arasındaki boşlukta dolaşırken sahip olduğu negatif yük nedeniyle çevredeki diğer yükler tarafından itilip çekilir ve en sonunda serbest elektron yörüngesine girebileceği bir atom bulup bağlanır. Bu olay gerçekleştiğinde yeni bağlanan elektronun sahip olduğu negatif yük, bağlandığı atomdaki bir elektronu iterek yörüngeden çıkartır ve yeni bir serbest elektronun oluşmasına sebep olur. Serbest kalan yeni elektron, atomlar arası boşlukta hareket ederek aynı olayları tekrar yaşar. Bu olayların devam etmesi sonucu elektrik akımı dediğimiz kavram ortaya